Fiat Fimoto ailesinden herkese merhabalar. Satış danışmanınız Erdem ben. Bugün sizlerle Egea ailesinin çok sevilen ve çok tercih edilen aracı Egea Cross 1.4 Urban paketini inceleyeceğiz. Aracımızın dış kısmına baktığımızda full LED ön farlar ve imza LED gündüz farları, viraj içi aydınlatmalı ön sis farları, cross tampon detayları ve gövde kaplamaları, 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar, mat siyah kapı kolları ve tavan rayları, LED arka stoplar, arka park sensörleri ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Aracımızın bagaj alanına geldiğimizde ise 440 litre geniş bagaj hacmi ile sizlere konforlu bir yükleme alanı sunuyor. Aracın bagaj alt bölmesinde ise lastik tamir kiti bulunmaktadır. Bu kit sayesinde olası bir durumda pratik bir şekilde aracınızı en yakın lastik servisine götürebilirsiniz. Konfor ve teknolojiyle donatılmış iç kısmında ise deri direksiyon ve vites topuzu, fonksiyonel direksiyon tuşları, hız sabitleme ve sınırlama, 3,5 inç gösterge paneli, 7 inç Android ve Apple CarPlay destekli tablet ekranımız, otomatik klima ve güç çıkışımız yer almaktadır. Aracımızın güvenlik paketi kapsamında ise güçlü çekiş traction, yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, ön, yan ve perde hava yastıkları bulunmaktadır.
Fiat Fimoto.